Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same.
Görmüş olduğunuz gibi pinciklerimizi denemek üzere Rose karakterimi seçtim ve çıkan şu şakşakçı işaretimizle başlayalım dedim. Durun la kardeşim, neredesiniz be baba yiğitler, gelin buraya. Gelin buraya, siz çok vurdunuz, biraz da biz vuralım kardeş. At topu, ver topu. Adamsın sen ya. Kardeşim böyle 5 saniyede maç almak var ya, mükemmel bir şey olsa gerek ya. Rozetleri gösterebildim mi onun da farkında değilim kanka. Şakşakçı. Selamun aleyküm kardeş. El Primo yana geç, yana geç. Dayak yiyoruz kanka. Çok kötü dayak yiyoruz. Hayvan gibi vurdu be. Gel lan gel. Ne oldu koçum, ne oldu? Ha, ulti bile atmadım lan sana. Gel buraya. Gel buraya kardeş. Ultimi kullanayım da bari yalandan kullanmadı demesinler. Tamam, aldım gidiyorum, aldım gidiyorum. Sıkıntı yok. Tut şunu. Oğlum ne çok vurdunuz la. Bir durun, canımı doldurun gençler. Bak sinirimi bozmayın ha. İşte geliyor özel harekat. Gel lan buraya. Gel buraya. İşte geliyor özel harekat. Selamun aleyküm. Çok temiz girmedim mi kanka? Yokum ben orada ama olsun yani. Babako yıldız oyuncuko. Canlar, Rose'umuzun kostümcüğünü değiştirdim. Bakalım bir başka maç daha atalım dedim. Biliyorsunuz abi çok tatlı emojileri var ya. Şuna bittim ben kanka. Keşke çıkan da bu kadar güzel olsaydı. Gel buraya kardeşim. Ulan son anda nasıl çalıdan çıktım be? Abi kaçmayın abi. Nereye gidiyorsun abi? Gel buraya abi. Ulan son anda bastık ya domuzcuğumuza. Gel buraya Mike, seni de bir yok edeyim kardeşim. Hünkar. Adamsın lan sen. Ver onu bana, ver onu bana. Ben tokatlarım onu. Adam atıyor. Çok inceden vurdu kanka. Atamasa da ben zaten atacaktım onu. Adamsınız lan siz. Gelin bakayım, başka adam var mı buralarda? Bir Mike gördüm sanki. Evet evet, bir Mike gördüm. Oy oy oy, girdik mi içeri? Golenzo. Mükemmel zo. Hadi bakalım, yanımıza Osmanlı geldi. Pem karakterimize de bu çıkmıştı kanka. Yani açık konuşma, 3 tanesi arasında en beğendiğim Pem diyebilirim yani. Diğerleri tırt çıkmış kanka. Yani bu da güzel değil ama hiç yoktan iyidir diyoruz. Gel bakalım kanki, senle bir birincilik alalım ya. Verin o kutuyu da bana. Etrafta kimse yok. Tertemiz. Kesin ben buradan beleşe birincilik de alırım şimdi kanka. Bak şimdi 5 takım var görüyorsun. Birazdan 3 takım kalacak hiçbir şey anlamadan.
Gel kanka gel ya. Öyle beleş vurma. Oğlum ya şu kapana var ya kapana. Nefret ediyorum o kapana ya. La öl la artık, öl öl. Kanka bu haksızlık ama ya. Yemin ediyorum böyle saçmalık mı olur arkadaş ya? 2 saat o dikenlerden geçemedim. Ama neyse Osmanlı'yı kastık kanka. Ben size demedim mi hiçbir şey yapmadan birincilik gelecek diye. Hissediyorum kanka bazı oyunları. Satılmış bu maçlar. Canını yerim Osmanlı. Hadi bakayım yık oraları. Burada mısınız gençler? Burada mısınız? Ha buradalarmış. Çakallar çakallar. Gel kardeşim gel. Oy oy oy. At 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 at. Tamam tamam. Gene de bayıldık kanka. Olsun. Taretim yaşıyor. Osmanlı yaşıyor. Osmanlı her türlü yok eder onları zaten. Oğlum yok edersin dedik Osmanlı. Adam gitti oyunu sattı. Bu maç satılmıştı zaten kanka. Evet arkadaşlar, Nani'mize çıkan emojiye gelecek olursak da aha da şu kardeşimiz çıkmış. Böyle sallanıyor mallanıyor. Nani'yi biliyorsunuz kanka, genel olarak bu ara çok seviyorum yani. Diğer pimleri de. Pim değil o kanka. Diğer pinleri de emojileri de güzel yani. Bakayım, ortalığı rahat bırakın. Ha, şurada bir Piper gördüm sanki. Evet evet, bir Piper gördüm. Selamun aleyküm Piper. Tut bakayım. Şunu da tut. Adam öldü kardeş. Arıcıyı da öldürelim. Vurmayın. Vurmayın. Oğlum ne oldu lan? Kardeşim orada ne oldu ya? Ben takımı sildim ama nasıl oldu? Cini'ye nasıl öldüm ben kanka? Anlamış değilim ya. Adamsın lan sen Juan. İşte geliyor özel harekat. Buradan bir birincilik çıkartabilir miyim? Çıkartırım ya. Ben iksirsiz de oynayabilirim kanka. Biliyorsunuz yani. Gel buraya. Selamun aleyküm kardeş. Oğlum adamlar mekanın sahibiyim demiş. Ortayı sahiplenmiş ya la. Tamam kanka, ikinciliğe de yatarız. Sıkıntı yok. Çaktırma. Ben şimdi kafayla yok edeceğim onları. Selamun aleyküm gençler. Çok güzel vurdum. Kafayı da saldım oraya kanka. Gel buraya gel. Lan dönemedim kanka, internet dondu ya. Köşeyi dönemedim arkadaş. Hadi bakayım, mekanın sahibiymiş gibi durduk ama ortaya. İyi mi yaptı kötü mü bilmiyorum kanka. Ya internet donma donma. Alacağım onu ben. Donma. Hayır, 15 tane olması beni korkutmuyor kardeş. Yalnız şimdi korkmaya başladım ha. Kanka adam yanlışlıkla tek attı lan, 4200 vurdu ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Valla enerjim yok bugün kanka. Çok yorgunum ya. Şu an akşam sadece iftar olsun derdindeyim. O yüzden arkadaşlar bugünkü videomu enerjisiz bulabilirsiniz. Görmezden gelin lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın canlar. Görüşürüz.